Herkese merhaba. Gece terlemeleri ve buna bağlı uyku bozuklukları yaşam kalitemizi bozabilir. Bunlarla başa çıkmak için size beş tane öneride bulunmak istiyorum. Birincisi, alttaki etkeni araştıralım. Çoğu zaman menopoz ve premenopoz dönemi bu gece terlemelerini ve uyku problemlerini tetikleyebilmekte. Bu yüzden altta hormonal bir şey var mı diye bunu araştırmalı. Eksik bir hormon varsa bunu yerine koymak da uykumuzu ve gece terlemelerimizi azaltacaktır. İkincisi, odanızı serin tutmaya çalışın. on sekiz yirmi derece gibi bir ısı uyku için ideal bir ısıdır. Beraberinde pamuklu ve nefes alan çarşafları kullanmak da uyku kalitenizi arttıracaktır. Üçüncüsü, gece yatmadan önce kafein ve alkol alımını kısıtlamak. Kafein hem bir uyarandır, alkol ve kafein tüketimi de vücut ısısını arttırdığından hem uykularınızın kalitesini bozacak hem de gece terlemelerinizi arttıracaktır. O yüzden bunları gece saatlerinde azaltmaya özen gösterin. Dördüncü olarak günümüzde uyku bozukluklarında kullanılan bilişsel davranışçı terapi, yani uyku eğitimi yapmak, uyaranları azaltmak, gevşeme tekniklerine yönelmek gibi yaklaşımlar da yine uyku kalitenizi arttıracaktır. Beşinci olarak da bir takım bitkisel takviyeler, örneğin izoflavinler, black cohosh veyahut da melatonin takviyesi de yine uyku kalitenizi arttırabilir, gece terlemelerinizi azaltabilir. Ancak bitkisel olması güvenli olduğu anlamına gelmemektedir. Yani bunların da östrojenik etkisi olduğunu aklınızda bulundurun. Dolayısıyla doktor kontrolü olmadan bilinçsizce bu tarz takviyeleri kullanmamaya özen gösterin. Eğer bu beş maddeyi elinizden geldiğince yerine getirmeye çalışırsanız göreceksiniz ki hem gece terlemeleriniz azalacak hem de uyku kaliteniz bir miktar daha artacak ve böylece günlük yaşam kaliteniz de artmış olacak. Sevgiler.